Merhabalar arkadaşlar. Ergi Yayınları limit kazanım, limit süreklilik kazanım ikinci testiyle beraber çözüyoruz arkadaşlar. Testiyle karşınızdayız diyecektik. Olmadı. Testini beraber çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar f'in ikinin solundaki limiti. Bak f kim? Burası. ikinin solunda nereye gidiyor? Bak grafiğe nerede değdim? Burada değdim. Burada yönümü y'ye döndüğüm. Bak nereye gidiyor? ikiye gidiyor. O zaman bu ikiymiş. Eşittir diyor. ikinin sağında g. Bak ikinin sağından yukarı çıktım grafik yukarıda. G'ye değdim. G'ye değdiğim an yönümü y'ye döndüm. Bak neredeyim? ikiye çok yakın bir yerdeyim. Yani limitim iki. O zaman arkadaşlar birinci öncülüm doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar ikinci öncülü bir şuraya almak istiyorum. Bak şimdi bana gidiyor ki f içerisinde limit x giderken ikiye sağdan gx eşittir diyor. G içerisinde limit x giderken ikiye sağdan fx. Şimdi arkadaşlar bak biz şurayı biliyoruz değil mi? Bak şimdi şurası ne demek dostlar şurası? Burası aslında limiti dışarı alabilirim. İçeri alabildiğim gibi dışarı alırım. Burası f içerisinde gx. Bak o zaman bu da nedir aslında? F bileşke gx değil mi arkadaşlar? F bileşke gx. F bileşke g'nin x ikiye sağdan giderken limitini soruyor. O zaman arkadaşlar bak şunları temizleyelim. Şimdi öncelikle geldim g'nin ikinin sağındaki limitine bakayım. Bak ikinin sağında. ikinin sağından yukarı çıktım. G'ye değdiğim an yönümü döndüm. Bak ikinin biraz üstüne gittim değil mi? ikinin biraz üstüne gitmem demek iki virgül bir gibi bir şeye gitmem demek. Peki iki virgül bir kimin neresi? ikinin sağı. Demek ki arkadaşlar bak o zaman burası şöyle mi oldu? Burası f içerisinde g ikinin sağına baktım. G ikinin sağı yine ikinin sağı geldi. O zaman bak burası aslında f içerisinde ikinin sağı oldu. Şimdi ikinin sağında f'e bakayım. ikinin sağından yukarı çıktım. Değdiğim an yönümü döndüm. O zaman arkadaşlar bu nereye geldi? bire geldi. bire geldiği için limitim artık birdir. Başka bir fonksiyonda yanını yerine koymayacağım için birinin sağ mı sol mu ilgilenmedim. Sonra geldim buraya. Burası da arkadaşlar bak aynı mantıkla g içerisinde f ikinin sağ mıdır? Şimdi önce f ikinin sağına bir bakalım. Bak ikinin sağından yukarı çıktım. Bak değdiğim an yönümü y eksenine çevirdim. Bak birin biraz üstündeyim arkadaşlar. Yani bir virgül bir gibi bir yerdeyim. O zaman bak burası aslında g bir virgül bir gibi bir şey. Peki bir limit yapıyoruz ya biz. bir virgül bir kimin neresi? birin sağı. O zaman bu g birin sağıymış arkadaşlar. Bak birin sağında g'ye bak diyor. Arkadaşlar bir şurada bir yerde. Değil mi? Bir şurada bir yerde. Sağına da baksam soluna da baksam zaten sabit bir. O zaman bu da bir miymiş arkadaşlar? Bu da birmiş. Bak bu da bir geldi. Bu da bir geldi. O zaman doğru mudur? Doğrudur. Sonra geldim arkadaşlar sonsuzlukta bakalım bunların limitine. Şimdi arkadaşlar bak sonsuz demek. Bak hocam artı sonsuz mu eksi sonsuz mu belirtmemiş diyenleriniz olabilir. Arkadaşlar gerek yok. Çünkü artı sonsuz biz artıyı belirtmiyoruz değil mi? Eksi olursa belirtiyoruz. iki dediğimde artı iki mi eksi iki mi diyen olmuyor. Değil mi? O zaman artı sonsuz arkadaşlar. Artı sonsuz bak şu arkadaşlar şurayı şöyle kesikli belirtmesinin sebebi bu f diyor bunun üstüne çıkamaz diyor. Burayı kesikli belirtmesinin sebebi g de bunun üstüne çıkamaz. Bak sonsuza kadar gidiyorum. Sonsuza gidiyorum. Şimdi sonsuza gidiyorum. Asla o zaman şu tırtıklı yerin üstüne çıkmıyorum. Ve orada şurada devam ediyorum arkadaşlar. O zaman benim limitim kaça gidiyor? üçe gidiyor. Demek ki bunun limiti üçmüş. Sonra geldim. Aynısını buna yaparsam bak bu da yine üçe gidecek arkadaşlar. E o zaman bunun da limiti de üçmüş. E o zaman üç eşittir üç doğru mu? Doğru. Cevabım da bir, iki, üç oldu deriz ve geçeriz.
Şimdi geldim arkadaşlar ikinci soruya. Arkadaşlar bak diyor ki bana limit giderken eksi sonsuza, x eksi sonsuza giderken fx. Arkadaşlar eksi sonsuz neresi? Sol taraftım. Bak eksi sonsuza gidiyorum. Bak gidiyorum. Eksi sonsuza gidiyorum. Arkadaşlar bu neydi? Bu böyle düz devam ediyor ve tırtıklı yerin üstüne çıkmıyor. O zaman ben eksi sonsuza gittikçe bu nereye gider arkadaşlar? ikiye gider değil mi? Bak şöyle devam ediyor ya, ikiye gidiyor. O zaman burası iki çıktı arkadaşlar. Artı. Sonra x sıfıra giderken fx'i sormuş arkadaşlar bana. Bak sıfıra geleyim. Sıfıra soldan geleyim arkadaşlar. Soldan geldim sıfır. Sıfıra sağdan geleyim. Sağdan geldim yine sıfır. Bak sağdan geldim yine sıfır. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? iki artı sıfırdan yukarısı iki. Bölü. Sonra sonsuza doğru fx ne oluyor? Bak sonsuza gidiyorum arkadaşlar. Sonsuza gidiyorum. Bu ne demek? Şurası şöyle tırtıklı devam edecek. F bunun altına inmiyor ve bu seyirde devam ediyor. O zaman ben sonsuza gittikçe artık bak grafiğe her değdiğimde grafik beni nereye götürüyor? ikiye götürüyor. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? iki bölü ikiden cevabımız bir oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar şimdi geldim. <coughs> Bakın birinci öncüle bakayım. Dostlar bunun birinci öncülün limitinin olması için bak şöyle değil mi? f iki bir bölü ikinin f ikinin sağı ve eşittir bir bölü f ikinin solu. Arkadaşlar ikinin sağında f'e bir bakayım. Bak ikinin sağında f nereye gidiyor arkadaşlar? bire gidiyor değil mi? Bak değdiğim an döndüm bire gidiyor. O zaman ikinin sağında burası bire gidiyorsa burası bir bölü bir. Eşittir ikinin soluna bakalım bir de. Bak ikinin solunda grafik aşağıda, aşağıya indim. Değdiğim an döndüm eksi bir. O zaman bir bölü bir, bir bölü eksi bir. Eşit midir arkadaşlar? Tabii ki de değildir. Dolayısıyla limiti var mıdır? Yoktur. O zaman bak ikinci öncüle de şurada bakalım arkadaşlar. Bak diyor ki limit x giderken eksi ikiye f mutlak x. F mutlak x. Arkadaşlar bak hiç, hiç aksiyona girmeden hemen diyorum ki f mutlak x eksi ikinin sağı. Sadece x yerine eksi ikinin sağını yazdım. Eşit mi diyorum? F diyorum bak geldim. Sadece x yerine eksi ikinin solunu yazdım arkadaşlar. Başka hiçbir aksiyona girmedim. Şimdi eksi ikinin sağında ve solunda bir bakalım dostlar. Şimdi arkadaşlar bak ben eksi ikinin sağına ve soluna bakmadan önce bunları bir gelin ne olduğunu bir yazalım. Bak burası ne oldu arkadaşlar? Mutlak değer ya, o mutlağı açma bak. Matematikte hiçbir zaman mutlak değeri açmadan işlem yapamazsınız. Mutlak değeri açmadan limit hesaplayamazsın. Mutlak değeri açmadan kök hesaplayamazsın. Mutlağı açacaksın arkadaşlar. Bak eksi ikinin sağı. Arkadaşlar bak eksi iki sayı doğrusunda şurada. Eksi ikinin sağı şurası eksi bir virgül dokuz. Eksi ikinin solu burası eksi iki virgül bir. O zaman bak burası ne oldu? Eksi bir virgül dokuz oldu. Şurası mutlak. Eşittir. Burası da f. Bak mutlağın içerisinde ne var arkadaşlar? Burada şöyle şunu parantez yapalım. Mutlağın içerisinde f eksi iki virgül bir var. Eksi ikinin solu diyor. O zaman geldim bak. Şimdi burası eksi bir virgül dokuz diye bu mutlaktan çıkarken ne oldu? bir virgül dokuz. O zaman bu mutlaktan çıkarken ne oldu arkadaşlar? iki virgül bir. Arkadaşlar bak. Şimdi bir virgül dokuz demek kimin neresi demek? Hocam ikinin solu demek. iki virgül bir demek kimin neresi demek? Hocam ikinin sağ demek. O zaman f ikinin solu ve f ikinin sağındaki limitlere bak diyor. Arkadaşlar bunu az önce baktım. ikinin solu eksi birdi. ikinin sağı da birdi. O zaman eksi bir ile bir birbirine eşit mi? Değil. Dolayısıyla bunun limiti var mıdır yok mudur? Mutlağı açmadan gidip yaparsanız limiti varmış gibi görürsünüz arkadaşlar. Asla mutlağı açmadan işlem yapmayın. Sonra geldim dostlar. Bakın üçüncü öncüle bakalım. Bak üçüncü öncülü de şuraya aldım. Limit X giderken ikiye mutlak değer içerisinde fx. Bak yine hiçbir aksiyona gerek yok. Öncelikle gel bir bunun ikinin sağ ikinin sol diye yaz. Bak f içerisinde ikinin sağ. Mutlak var dışarıda. Eşit midir? F içerisinde ikinin solu. Dışarıda mutlak var. Hocam bu sefer önce f'i hesapla sonra mutlağı al diyor. O zaman önce bir f hesaplayayım sonra mutlağı açacağım tabii ki de. Bak şimdi ikinin sağında birdi, ikinin solunda eksi birdi. Bunu artık biliyorum. ikinin sağında burası bir oldu mutlak bir. ikinin solunda burası eksi bir oldu mutlak bir. Bak şimdi mutlağı açtım. bir oldu bir oldu. Bak mutlağı açtığım zaman bunlar mutlak olduğu için eşit, eşit değere döndüler. Dolayısıyla üçüncü öncülüm doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar dedik ve geçtik. Arkadaşlar bu fonksiyon grafiklerinin <laughs> belli bir kısmının örtülmesi, kapatılması son dönemde ÖSYM'nin çok sevdiği bir olaya döndü. Hani bu tarz soruları hangi konuda olursa olsun dikkatli çözün, iyi çözün, iyi öğrenin. Çünkü ÖSYM seviyor. Yani birkaç senedir bayağı seviyor özellikle. Şimdi gel. Arkadaşlar şurada bana F'in, G'nin, H'nin ilk kısmının grafiğini vermiş. Altta da bunlarla ilgili birkaç şart veriyor. Bu bir, iki, üçten hangisi F, hangisi G, hangisi H? Şimdi arkadaşlar bak F'e bir bakayım. Şimdi öncelikle bu bana diyor ki ikinin solunda F diyor ikinin solunda küçüktür diyor. F dördün sağında. Şimdi arkadaşlar F ikinin soluna bakayım. Bak F ikinin solunda şuraya gidiyor değil mi? ikinin solunda şuraya gidiyor. Burası C olsun. Şurası ne olsun arkadaşlar? Şurası B olsun. Tamam şu nokta. Şu nokta da A olsun. Olur mu? Şimdi gel. <coughs> Bak şimdi ikinin solunda bu C'ye gidiyor. O zaman arkadaşlar F dördün sağında C'den daha yukarı gitmeli. Bak dördün sağında, dördün sağında bu. Arkadaşlar şuraya gidiyor. C'nin altına gitti. dördün sağında bu nereye gidiyor arkadaşlar? Buraya gidiyor. B ile C'nin arasına gitti. dördün sağında şu nereye gidiyor arkadaşlar? A'ya gidiyor. B'den o da yine C'den yukarı gitti. Yani o zaman bak üç C'nin altında bittiği için bu arkadaşlar bir olabilir veya iki olabilir. Değil mi? bir ve iki olabilir. Şöyle yazalım. Sonra geldim G'ye. Arkadaşlar G ikinin solu. ikinin solu. ikinin solu büyüktür. G dördün sağı. Arkadaşlar ikinin solunda G nereye gidiyor? Gelin bir önce bir ona bakalım. Bak şimdi dostlar ikinin solu. ikinin solunda bak G'ye kadar çıktım. Arkadaşlar ikinin solunda G nereye gidiyor? Bak şuraya B diyeyim. ikinin solunda G B'ye gidiyor değil mi? Burası B dediğimiz yer oldu. Arkadaşlar dördün sağında daha büyük olacak. O zaman B'nin altına ineceğim. Bak dördün sağında şuraya giden var. dördün sağında buraya giden var. Şuraya. Bak şuraya. dördün sağında buraya gidip B'nin üstüne çıkan var. İşimi görmez. O zaman bana dördün sağında B'nin altında kalanlar lazım arkadaşlar. Bak şöyle yapalım. Şurayı bir temizledim. ikinin solunda G buraya gitti. dördün sağında bu var. Bu var. Bu daha yukarı gidiyor. O zaman B dediğim şey yani G dediğim şey iki ya da üç müymüş arkadaşlar? Tam olarak öyleymiş. Şimdi H'ye bakalım dostlar. Şunu bir temizleyelim gel. Şunu bir temizleyelim. ikinin solunda H. Arkadaşlar ikinin solunda H şuraya gidiyor. Bak H şurada. Bana diyor ki dördün sağında H bundan daha yukarı gidecek. Şimdi bundan daha yukarı giden bak dördün sağında buraya gidiyor daha aşağıda. dördün sağında buraya gidiyor daha aşağıda. dördün sağında arkadaşlar buraya gidiyor daha yukarıda. O zaman bundan yukarı giden sadece bir var. O zaman H mecburen bir. H bir ise arkadaşlar e bu bir olamayacağı için mecbur iki. Bu da iki olamayacağı için mecbur üç. O zaman arkadaşlar ne oldu?
Birincisi H, ikincisi F, üçüncüsü G oldu. O da C şıkkı dedik ve ikinci kazanım testimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok öğretici sorular. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.